Bu konu siyaset olmadan çözülmeyecek bir konu değil. Çünkü bir ülkenin ekonomisini devleti yönetenler belirliyor ve özellikle biz diğer devletlerde vatandaşlarından farklı olarak biz Türk milleti olarak yurt dışında yaşayan Türkler olarak farklı bir statüye sahibiz. Bizim milli havayolu şirketimiz başta Türk Hava Yolları olmak üzere diğer özel şirketlerle beraber bunların bir araya gelip buradaki insanları mağdur etmeme konusunda defalarca yayınlar yaptık. Ancak görüyoruz ki bu fiyatlarda herhangi bir gerileme olmasını beklemiyoruz ama bununla ilgili herhangi bir çalışma yapılmıyor. Ne yazık ki Avrupa'dan meclise gönderdiğimiz siyasiler de bu konuda refleks gösterdiklerini pek göremiyoruz. Onlara bağlı olan veya onları destekleyen sivil toplum kuruluşları da bu şeyin dışında kalmış gözüküyorlar. Vatandaşlarımız şu anda ben size rakam vereyim, daha yeni yani şeyden aldığımız rakam.
Evet.
1 Haziran 2024 tarihinden itibaren Kapıkule'den günlük 5400 araç geçiş sağlamış gurbetçilerimizin. Günlük ortalama bu 2024 yani 1 Haziran 2024 tarihinden itibaren şu anda devam ediyor.
Tatil başlamadan bu değil mi?
Bu da ortalama günlük 20.000 kişi yapıyor araç sayısı. Toplamda 400 bin yani 400 bin kişi buradan giriş yapmış gözüküyor.
Türkiye.
Geçen yıl 2 milyondan fazla gurbetçi giriş yapmış. Bu yıl %20 bir artış bekliyor kapılardaki görevler. Dolayısıyla bu sene anlaşılan o ki uçak fiyatlarındaki pahalılık oranını vatandaşlarımızı karayoluyla izine gitmeye zorluyor, yönlendiriyor. Tabii 3 kişilik veya 4 kişilik veya 5 kişilik bir ailenin bugün bir uçakla seyahat etmesi, sadece bu seyahat kısmı, orada araç kiralaması, tatil yapması vesaire derken çok ciddi bir rakamda tatil masrafı oluyor. Dolayısıyla vatandaşlarımız bu sene araçla tatile gideceği gözüküyor. Yani uçakla da giden olacaktır illaki. Ancak burada gözüken şu, siyasilerimize biz defalarca çağrılar yaptık. Çözüm noktasında hani her birimiz onlara bir çözüm sunmaya çalıştık. Ne yazık ki şu ana kadar şirketler bu konuda şirketlere karşı bir adım atılmış durumda değiller. Ve bu şirketler de çok ciddi bir kar ediyor. Hani zarar etseler deriz ki yani zarar ediyorlar, bunu düzenleyemezler belki. Ama yani bir de bakın şu anda onun üstüne yurt dışı uçuşlarında Euro 24 maçları oynuyor Almanya'da. Bir sürü insan şu anda Türkiye üzerinden Avrupa'ya, Almanya'ya geliyor. Yani şimdi hani şey gibiler ya, doymayan bir canavar gibi hava şirketleri. Anlatabiliyor muyum?